Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın popüler programında geçtiğimiz bölümde Anastasia Kına'nın tarihine dair heyecan verici detaylar paylaşıldı. Ancak programın atmosferi aniden değişen bir olayla sarsıldı. Melek Hanım, Caner'in telaşlı halinden etkilenerek beklenmedik bir açıklama yaptı. "Bugün intihar edeceğim." Bu şok ifade stüdyodaki herkesi dondurdu ve izleyiciler arasında derin bir endişe yarattı. Anastasia Kına'nın tarihiyle ilgili yapılan açıklamalardan sonra programın ikinci plana atıldığı anlar yaşandı. Melek Hanım'ın bu dramatik açıklaması sosyal medyada da hızla yayılarak büyük bir ilgi uyandırdı. İzleyiciler, Melek Hanım'ın bu çıkışının ardında ne gibi nedenlerin yattığını merakla sorguluyor. Caner'in tepkisi ve Melek Hanım'ın açıklamasının ardında yatan gerçekler programın ilerleyen bölümlerinde netlik kazanacak gibi görünüyor. Ancak şu an için programın gündemini bu şok edici olayın belirlediği kesin. Seda Sayan'ın moderatörlüğündeki program izleyicilerine birbirinden farklı konuları sunarken bu beklenmedik gelişme programın ne yöne evrileceği konusunda birçok soru işareti bıraktı.